Herkese merhaba, hoş geldiniz. Ben Ozan. Milli sporcu ve bir mühendis adayı olarak karşınızdayım. Sizlere önceki videoda kim olduğumu ve neden bu kanalı açtığımdan bahsettim. Bugün ise hem bir sporcu için hem akademik yolda olan kişiler için önemli olduğunu düşündüğüm bir kavrama değineceğim. İlk videomda sizinle yol üzerine, yolculuk üzerine, kendi yolculuğumda karşıma çıkan bir kitaptan konuşacağım. Özellikle yol kavramının ne olduğuna, üzerine sorulmuş felsefi bir soruya benim danıştığım kişilerden yola çıkarak e, birlikte kendimizce bir cevap arayacağız. Bunu yaptığıma ve yapacağıma çok ama çok şaşkınım ve mutluyum ki başlamadan önce beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Yol kavramı benim lise zamanından beri üzerine düşündüğüm, özellikle yolda olmalıyım, bir şey yapmalıyım ama ne yapmalıyım, nasıl yapmalıyım sorularını kendime soruyordum. Bu sorular e, sporculuk sürecimde, üniversite hayatımda ki hala üzerine düşündüğüm bir konu. Genel olarak baktığımızda yol dediğimiz şey aslında kendi hayatımız oluyor ve yolculuk da bu hayatı nasıl yaşadığımız ya da anlamlandırdığımız demek. Özellikle bir sporcu olarak yürüdüğümüz yolu bilmek hem onu daha anlamlı kılacak hem de ondan bir şeyler öğrenmemizi sağlayacağını düşünüyorum. Yol kavramında Ee, özellikle şu felsefi soru karşımıza çıkıyor. Yolda olmak mı yoksa varış noktası mı daha önemli? Bunun üzerine e, benden yaşça büyük psikolog, sosyolog, mühendis, sporcu bilgisine güvendiğim çokça kişiyle üzerine konuştum. Sizin de tahmin edeceğiniz üzere yaş farkıyla birlikte yaşça büyük olanlar yolda olmanın tat verdiğini, daha gençler ise sürekli bir yere varmak ve ardından bir sonraki hedef için yola çıkmaya istekli göründü. Ama maalesef bu cevaplar beni tatmin etmedi. Normalde bir konu üzerine düşündüğümde onunla alakalı karşıma bir kitap, bir yazı veya film çıkıyor. Yani onu okuyor, izliyorum ve az çok bir sonuca varıyorum. Karşıma da e, o zaman Okçunun Yolu kitabı çıkmıştı. Ki Simyacı kitabıyla da bildiğimiz yazar kitapta çeşitli başlıklarla yol üzerine demeçlerde bulunmuş ve kendince okçunun yolunu anlatmış. Ben de bugün size hem birkaç başlığa değinip ben ne çıkardım, benim kendi yolculuğumdan ve bir sporcunun bunlara nasıl bakması gerektiğinden bahsedeceğim. Birlikte inceleyeceğimiz başlıklar da yay, ok, hedef ve okçunun yani kendimizin hazırlık sürecine değineceğim. İlkiyle başlayalım o halde. İlki yay. Kitapta yay, yaşamı ve iç ritmimizi temsil ederek anlatılıyor. Ne zaman duracağını, ne kadar yük taşıyacağını bilen bir yapı aslında. Yayın gerilmeden ok atılamayacağı ama hep gergin kalan bir yayın da kırılacağından bahsediyor. Bu çok doğru bir yaklaşım. Hayatta sürekli koşmak, sürekli bir şey yapmak zorunda hissetmemiz özellikle yirmi birinci yüzyılda çok elzem bir konu. Lakin bazen durmak, toparlanmak da yolun bir parçası olduğunu kabullenmek ve bunun farkında olarak yola devam etmek gerekiyor. Hatta çok kıymetli bir abim, antrenörüm şöyle söylemişti.
Alimin dinlenmesi cahilin çalışmasına yeğdir demişti. Ve bu çok önemli bir kısım bence. Durup dinlenip toparlanma kısmı. Diğer bir başlığımızsa ok. Kitapta ok niyet simgeliyor. Yaydan çıktıktan sonra geri dönüşü olmayan bir hareket aslında. Ve bu kısımda gerçekten ne istediğini bilmek çok önemli. Çünkü çoğu zaman hata yapmaktan korkup oku atmıyoruz. Bende de işte müsabaka sürecimde özellikle gergin çıkılan maçlar, hata yapacak mıyım? Acaba kaybedersem ne olacak? Ailem ne diyecek? Çevrem ne diyecek? Gibi düşünüyordum. Kitapta ise şöyle geçiyor. Hazırlığın doğruysa oku bırak gitsin. Mükemmel bir tabir. Anı beklemek yerine içten ve samimi bir niyetle harekete geçmek, beklemekten ve korkarak durmaktan daha iyi bir seçenek. Yol dediğimiz bu kavram sadece düşünerek değil, cesaretle yürüdüğünün farkında olmak gerekiyor. Attığın her ok ya da her adım ya da her bir müsabaka bir iz, bir hatıra bırakıyor bizde. Ve bu hatıraların bileşimi sayesinde her bir atışın, her bir önceki adımımız bir öncekinden daha başarılı oluyor. Ve sen de bir sonraki adım için cesaret buluyorsun. Bu konuda kişinin hedefe ulaşmasa dahi o adımı atması çok önemli. Hedef de demişken üçüncü başlığımız hedef. Hedef bize sadece varılacak bir yer olarak anlatılıyor. Aksine onu isteyen kişiye kim olduğunu gösteren bir ayna olarak bakmak lazım. Hedef, ayna ve biz. Özellikle hedefe ulaşamayınca hedefi suçlamamak gerekiyor. Bu şu demek: ulaşamasam da niyetim, emeğim, sürece yaklaşımımız daha kıymetli. Tabii ki şampiyon olmak istemeniz ya da işte sınavdan yüksek not almak istemeniz yanlış değil. Ama o hedeflere ulaşamadığınızda sizi yiyip bitiren kurtlara dönüşmemeli. Hedef sonuçtan çok yolculuğu nasıl yaşadığını gösteren bir öğretmen olmalı. Ve ondan öğrendiklerimizle yola devam edilmeli bence. Dördüncü başlığımızsa okçunun hazırlığı. Kitapta okçunun, yani bizim sadece elini değil aklını da kullandığı vurgulanıyor. Düşünmesi, hata değerlendirmesi, dostlarıyla konuşması ve durduğu yerden memnuniyet duyması gerektiği söyleniyor. Ki az önce de bahsettiğimiz gibi yolda olmak sadece ilerlemek değil, bazen durmak, düşünmek, hissetmek demek. O anın içinde kalmak da çok değerli. Çünkü yolun anlamı çoğu zaman o yolu nasıl yürüdüğümüzde saklı. Bunun farkında olan sporcu ve öğrenci hedefine vardığında da onun tadını çıkarmayı daha iyi biliyor. Ve ilerleyen süreçte durumu ve kendini daha iyi yönetiyor aslında. Size kitabın ilk kısmında olan ve belki de yolun anlamını daha da arttıran dostluk kavramını size anlatmak istiyorum. Kitap, okçunun çevresinde işini tutkuyla yapan ve denemekten korkmayan dostlar olması gerektiğini söylüyor. Bu benim için çok kıymetli ki kişinin kendi düşüncesini anlattığı kişide bir karşılığı olması, onunla birlikte diyalog kurabilmesi ve onunla birlikte gelişebilmesi çok kıymetli. Şimdi size kendi başıma gelen ve dostuma danışarak yolculuk kavramındaki kendimizce çıkarımımızı anlatmak istiyorum. Bir gün idman yapıyorum ve bir hareket var. Resmi kenara koyacağım ya da buraya, buralara bir yere koyacağım. Ve bu hareketi yaparken kendimi bir karaktere benzettim. Daha doğrusu Sisyphos'a benzettim ki kendisi Bir cezaya mahkum ve bunu sürekli sürekli yapıyor. Ve ben de bir sporcu olarak aynı şeyleri sürekli sürekli yapıyorum ve bunları ceza olarak değil, bilinçli ve istekli bir şekilde yapıyorum. Sonra daha da garip bir şey fark ettim aslında. Hepimiz birer modern Sisifos. Sabah kalk, işe ya da okula git ve bu minvalde sürdürüyoruz hayatımızı. Ve bunları düşündüğümün hafta sonu çok kıymetli bir arkadaşımla konuşuyorduk. Ona bu düşündüklerimi anlatmıştım. Bana dediği şey şu oldu. Sisifos mutlu mu Ozan? Onun için yol hep zor mu sence? Biz ceza kısmını görüyoruz. Peki bir de şöyle düşünelim dedi. Mesela o dağın zirvesine yaklaşırken manzaranın tadını çıkarıyor olamaz mı? Ya da o ağır taşı dağa çıkarabilme gücüne sahip olduğu için kendinden emin ve güçlü hissediyor olamaz mı dedi. Durdum böyle. Dedim ki ciddi misin sen ya? Gerçekten mi yani? Sisyphos'un mutlu olup olmaması önemli mi? Ömrü boyunca buna mecbur olan kişinin böyle bir şey hissetmesi, hissedebilmesi garip gelmişti. Hatta hala bile garip geliyor ve tebessüm ettiriyor. <laughs> Ee, bunun üzerine kendimi düşündüm ben. Ne yapıyorum, nasıl yürüyorum bu yolu diye. Açıkçası ben kendi yolumda ilerliyorum. Sürekli bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Eskiden hedefe varmak istiyordum. Bir sürü madalyam olsun istiyordum. Ve yolda bir, bir sürü şey kaçırıyordum. Ki bazen hala kaçırıyorum. Görüyorum ki herkesin yolu farklı ve kendince zorlukları mevcut. Ama o yola olan bakışımız onu nasıl yürüdüğümüzü şekillendiriyor. Bana sorsanız benim cevabım ne yolda olmak ne de varmak. Sanırım ben o ilk adımın cesurca atılması taraftarıyım. Hatta biraz korkakça atılmalı belki ama atılmalı mutlaka. Kesin ve uzun hedeflerden ziyade yolda şekillenmek ve tabiri uygunsa su gibi olmak daha da anlamlı geliyor artık. Ve anlamamız gereken hayatın bir hedef ve sonuç olmadığı, aksine o yolda elimizdekilerle öğrenerek ilerlemek olduğu kanısına varıyorum. Yani kısacası biz arkadaşımla kendimizce hayatın bilgelik yolunda büyüyüp gelişerek kendini tanıma yolculuğudur kanısına vardık. Ama bizce böyle. Yani kendini bilmek diyebiliriz. Bilgelik yolu da bir nevi kendi hayatınızdır sevgili arkadaşlar. Yürüyerek, tecrübe ederek yürünmesi gereken. Peki bu nasıl mümkün? İşte o noktada kişinin kendini tanıması yatıyor. Kendini bilmek. Kendini bil kelimesi aynı zamanda Delphi'deki Apollon Tapınağı'nın girişinde de yer alıyor, bulunuyor. Bu konuyu bir sonraki videoda açıklayarak kişiliğimizi ve ne istediğimizi, nasıl bileceğimizi, yani yolcudan, kendimizden bahsedeceğim. Bu videoda benim YouTube yolunda ilk adımım. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Çünkü ben içerik için uğraşırken çok eğlendim ve unuttuklarımı tekrar hatırladım. Sizlere anlatmaya çalıştım. Lütfen siz de kendi yolculuğunuzu benimle paylaşırsanız, kendinizin yolculuk kavramı nedir, düşüncelerini yazarsanız hem daha çok kişiye ulaşmış olurum hem de başkaları da bu bilgiden yararlanır. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim ve tabii ki son olarak beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi davranın.